iki bin yirmi üçe geldik. on dokuz Mayıs Atatürk Orman Çiftliği'nde ilk festivalimiz on altı bin beş yüz. Devam edin. on altı milyon beş yüz bin lira. Artık yavaş yavaş Atatürk Orman Çiftliği yirmi, otuz, kırk, elli, yüz bin kişilik konserlere hazır hale geliyor. Evet. Burada da, e, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Ağustos'ta ödenen toplam para burada bir, iki, üç, dört, beş tane konser. Devam edelim. altı mı? Devam edelim. Evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Şimdi burada internetteki mesaj neydi? Candan Erçetin'e seksen milyon lira ödendi. Burada müfterilere duyurulur. Burada Candan Erçetin'in aldığı para gene kaşe bedeli. Bunun yanında Athena, Güneş, Zeynep Bastık, Selçuk Balcı, Hadise, BEGE, Candan Erçetin ve Murda olarak sekiz tane konser var. Teknik bir sefer kuruluyor, sekizi birden orada hizmet alıyor. Toplam doksan dört milyon lira. Bunu sekize böleceksiniz arkadaşlar. Bir sanatçıya altmış milyon veriyor, yüz milyon veriyor gibi iftiraların karşısında rakamlar burada. Devam edelim. Evet, yirmi üç Nisan, Semicenk, Gazapizm ve Edis. Üç tane sanatçı. Teknik yine kırk altı bin lira. Burada ses, sahne ve diğer ekipmanlar var. Biraz sonra onların detaylarına gireceğim. Bunlar neler olduğunu. Devam ediyoruz. Bunu yazmamışlar. Niye yazmadılarsa, yani Edis'e yetmiş bir milyon verildi falan dememişler. Evet. Burada da Mor ve Ötesi'ne de yetmiş bir milyon verildi diye internete yaydılar. on yedi, on sekiz, on dokuzda üç adet konser, teknik kurulum kırk sekiz milyon lira, sanatçılara ve ekiplerine ödenen paralar da otuz milyon lira. yetmiş sekiz milyon beş yüz bin lira. üçe böldüğünüz zaman konser başı ne düştüğünü göreceksiniz.